Merhaba değerli ruh dostum. KehanetKapısı Tarot'a hoş geldiniz. Deste seçmeli bir açılımla aklımdaki kişiden bir adım var mı diye soracağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Aklımdaki kişi, sevdiğim ama ayrı olduğum o kişi bana bir adım atacak mı diye hemen kartlarımızı seçelim. Bir adım var mı? Birer tane de manifest kartlarımızdan alalım. Evet, aklınızdaki kişiye niyet ederek destenizi seçebilirsiniz. Seçtiğinizi varsayarak birinci destemizle başlayalım. Öncelikle manifest kartımızı okuyalım. Baştan çıkarıcı bir cazibeye teslim oluyorum. Birinci desteği seçen değerli ruh dostlarım için yorumlara baştan çıkarıcı bir cazibeye teslim oluyorum yazarak enerjinizi mühürleyebilirsiniz. Şimdi adım var mı? Var. Var, var, var. Adım var arkadaşlar. Şu an öncelikle sizi kaçırılmış bir fırsat olarak görüyor ve düşünüyormuş aklınızdaki kişi. Sizinle ilgili harekete geçme konusunda, enerjiyi aktive etme konusunda ne yapacağını bilemiyor. Belki de önüne çıkan fırsatları değerlendiremiyor ve bunun bıkkınlığı ve yılgınlığı içerisinde zamanlar geçirmiş olabilir bu kişi. Ancak şu an bir bitişten sonra yeniden bir doğuş döneminde bir şeyleri yeni fark ediyor ve bu fark ettiği şeyler aslında ilişkiyle ilgili tutkularının ve arzularının alevlendiğini, ilahi anlamda bir destek alarak size karşı çekiminin arttığını söyleyebiliriz. Bu gelecek kartı itibariyle.
Bir başlangıç, hızlı ve tutkulu bir başlangıç yapma niyetinde. Çünkü sizi o kaçırılmış fırsat olarak gördüğünde bu hayat, bu durum ona çok ağır gelmiş. Büyük bir strese sebep olmuş. Belki baş, boyun, sırt ağrıları bile yaşamış olabilir. Bu stresin verdiği gerginlikle kasları bile sıkışmış ve ağrılar çekiyor olabilir. Aslında enerjisine, duygusuna baktığımızda zirvede bir duyguya sahip, zirvede bir sevgiye sahip. Bu kişi çok olgunlaşmış, sadık ve güvenilir bir sevgisi var. Bu kişinin size şu an anın enerjilerinde ağır hareket ediyor belki. Ancak bu ağır hareket etse bile kısa bir zaman sonra Kupa Prensi ile, bakın burada çok kısa bir zaman, gelecek kartında yine Kupa Prensi verdi. Hani bu kapıda bile olabilir, anlatabiliyor muyum? Hani böyle açın bakın, pencerenizin altında bile olabilir veya bu açılımı dinledikten sonra sizi arayabilir veya mesaj atabilir bu kişi. Çünkü iletişim isteği, duygularını aktarma isteği çok aktive olacak gibi görünüyor. Şimdi Tılsım Kralı'yla duygularını göstermeyebilir. Zaten Kupa Kralı'yla çok ağır hareket eden, hani her ne kadar duygusu çok yoğun olsa da ağır hareket eden bir enerjisi vardı. Bunu size yansıtmıyor olabilir. Maddi ve manevi anlamda kendini bir bütünlük ve tamlık içerisinde görmek istiyor olabilir bu kişi veya bunu tamamladıktan sonra size gelmenin onun için daha mantıklı ve daha akılcı olduğunu düşünebilir. Yalnız şu an yaşadığı o değişim ve dönüşüm onu ilişkiyle ilgili sağlam temeller atmaya, ilişkiyle ilgili yeniden bir başlangıca veya geleneksel anlamda ilişkiyi bir yola sokmaya doğru itiyor gibi. Kılıç beşlisiyle vermiş olduğu bir mücadele veya uğramış olduğu bir haksızlık var. Bunun sonrasında o kılıç beşlisi enerjisi, o yenilmişlik, tükenmişlik enerjisi, o mücadeleden çıkma enerjisi tutkuya dönüyor, değnek asına, duyguların ve heyecanların artmasına, yenilenmesine dönüyor, dönecek gibi duruyor. Şimdi değnek onlusuyla ağır gelen şeyleri aslında ortadan kaldırmak, hani nasıl derler burada? Hani son atımlık bir barut mu? Hani öyle bir şey, hani böyle son bir gücü, son bir dayanma gücü var bu kişinin. Ama bunu da harekete geçirmek yine topraksı enerjilerde, yani ağır enerjilerde imiş geçmiş zamanda. Yine duygularını fark ettiğinde geleneksel anlamda, özellikle söylüyorum bunu altını çizerek, geleneksel anlamda şu an anın enerjilerinde bir ilişki başlatmak, Veya bu ilişkiye yeniden başlamak niyetinde aklınızdaki kişi gelecek çünkü sizin cazibenize kapılıyor. Gelecek çünkü siz onun için bolluğun, bereketin, verimliliğin, ailenin, yuvanın, refahın simgesisiniz. Sizinle sağlıklı bağlar kurmak, sizinle sağlıklı bir şekilde ilerlemek isteğinde ve niyetinde. Şimdi gelecek kartları itibariyle değnek ası ve kupa prensiyle, imparatoriçe kartıyla ve değnek beşlisiyle hepsini bir kombin olarak düşünürsek zihnen sorunlarını çözdüğü anda kapınızda. Zihinsel olarak rahatladığı ilk anda kapınızda, fiziksel değil, zihinsel olarak rahatladığı ilk anda bu kişi kapınızda. Ve tekrar söylüyorum, aslında cazibeniz, tensel uyumunuz çok yüksek. Manifest kartında da aslında söyleneni tarot kartları da burada onayladı. Baştan çıkarıcı bir cazibeye teslim oluyorum. Size teslim olmak niyetinde. Teslim olacak da. Bu kişi size gelecek. Bu kişi beklediğiniz adımı atacak. Belki yavaş ilerleyecek. Ama o zihindeki o problemleri çözdüğü anda kapınızda. Şifa olmasını dilerim. İkinci desteğe geçelim hemen. Manifest kartımıza başlayalım. İlişkimi dengeliyorum dedi. İkinci desteği seçen değerli ruh dostlarım, manifestimizi aktive etmek için yorumlara ilişkimi dengeliyorum yazabilirsiniz ki bu destemizi kupa ikilisiyle açtık. Burada ruh eşi bağlantısı olan bir çiftle karşı karşıyayız. Duygusal anlamda çok yoğun şeyler yaşayan bir çiftle karşı karşıyayız burada ve bakın. Şimdi sizinle konuşmak isteyen, sizinle sadece konuşmak değil karşılıklı gelmek isteyen, duygularını yoğun bir şekilde anlatmak isteyen, dört nala doğru size yol almak isteyen, olumlu haberleşmeler, olumlu mesajlaşmalar içerisinde olmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Sağlam temelli hareket edebilmek adına cesaret gösteren, bazen riskleri göze alan yeni bir başlangıç veya bir yenilenme enerjisiyle size doğru yola çıkmaya niyetli olan bir kişi var ve kılıç beşlisiyle ilişkide geçici bir uzaklaşmanın olduğunu söylemek mümkün. Şimdi partneriniz burada size duygusal bir mesafe koymuş olabilir. Fiziksel mesafe zaten işte ayrı olduğunuz için vardır. Ama Yine aklında fikrinde siz varsınız. Yani o başlangıcı yapmak, o düşünceye geçmek, onun için her ne kadar topraksı enerjilerde, yani ağır ilerleyen enerjilerde olsa da bu riski göze alacak ve buna cesaret edecek gibi görünüyor. Çünkü duyguları taşıyor bu insanın. Resmen duyguları taşıyor, içinden taşıyor, gönlünden taşıyor, zihninden taşıyor. Her anlamda taşıyor yani. Zihninde de varsınız, kalbinde de varsınız bu kişinin. Ve bakın, ani bir şekilde, hızlı bir şekilde o iletişimi gerçekleştirmek var. Çünkü o sonsuz döngüde siz onun ruhunun, kalbinin sahibisiniz. Siz onu yönetebilecek ilahi bir enerjisiniz. Güç sizde. Gücün sizde olduğunun da gayet farkında aklınızdaki kişi. Ve bunu kabul de ediyor yani. Ve para kralıyla. Bakın, mantıklı bir şekilde, maddi manevi sağlam bir şekilde, sadık ve koruyucu bir şekilde, duygularını açıkça göstermese de aile kurma potansiyeli yüksek bir şekilde size doğru gelmek niyetinde. Şimdi aile kurmak veya ilişkiyi yeniden başlatmak veya ilişkiyi daha sağlam temelli başlatmak. Hani herkes kendi ilişki tipine göre alsın. Hani yıllardır bir ilişkiniz vardır, şu an ayrısınızdır ama işte evlenme niyetiniz hep vardı. Bunun için belki girişimlerde de bulundunuz. Bu girişimleri gerçekleştirmek için bu konuşmaları yapmak, size gelmek niyetinde bu kişi. İşte yeni tanışmıştınız, işte 2-3 aydır birlikteydiniz, ayrıldınız. Şu an sizinle olan ilişkisinin onun ne kadar iyi geldiğini fark etmiş ve bu ilişkiyi daha sağlam bir şekilde tekrar başlatmak niyetinde. Hani senaryonuza göre alıp düşünebilirsiniz. Her ilişki tipi için burada söyleyemeyeceğim ama hani evlilik derken şimdi 2 gündür tanışıyorsunuzdur, hemen evlilik düşünmezsiniz tabii ki bu kişiyle ama daha sağlam temelli başlamak niyetinde olabilirsiniz. Bakın cazibenize kapılıyor. Sizin dişil enerjinize kapılıyor. Bütün bunlara sahip olmak niyetinde ve o son, bakın ben şu güç kartıyla büyücü kartının alt alta gelmesinin aslında bu kişiyle sizin o sonsuz döngüde birlikte olacağınızı yorumluyorum. Hani onun için hep varsınız. Geçmişte de vardınız, şu anda da varsınız ve gelecekte de olacaksınız. Ve bakın odaklanmış yani. Gözünü dikmiş. Gözünü burada neye dikmiş bu kişi? Harekete geçmeye dikmiş, eyleme dikmiş. Planlama yapıyor, belki araştırma yapıyor. Ama burada yönünü belirlemiş. Bu size gelmeyle ilgili o kararını vermiş. Kalpteki arzusuyla yaptığı o mantıklı planları belki onların çatışmasından çıkma niyetinde, eğiliminde. Hani o dengeyi sağlama niyetinde. Zaten şurada da diyor ya, ilişkimi dengeliyorum. O dengeyi sağlama niyetinde ve eğiliminde gibi görünüyor aklınızdaki kişi. Şu son kartta, evet. Ya özlüyor arkadaşlar. Ruh eşi kupa ikilisiyle açtık zaten ve kupa altılısıyla açılımı sonlandırıyoruz. Kesinlikle ruh eşi bağlantısı olan bir kişi var karşınızda ve ayrılmanız kolay kolay mümkün değil. Zaten bakın burada da o sonsuz döngüdesiniz. Burada da geçmişte de vardınız, şu anda da varsınız ve geleceğinde de olacaksınız. Özlemisiniz bu kişinin. Ruhunun diğer parçası, onu tamamlayan diğer yarısı sizi böyle görüyor. Bunu anlamlandıramıyor olabilir. Bunu adını tam olarak koyamıyor olabilir. İkiz alevim, ruh eşim. Hani bunların çok da farkında olmayan, bilincinde olmayan bir kişi olabilir. Ama içsel olarak sizinle tamamlandığının, onun diğer yarısı olduğunuzun gayet farkında. Bunun için de harekete geçme, bunun için de hareket etme eğiliminde bu kişi. Evet ve yapacağı hamleler riskli olabilir. Yapacağı hamleler çatışma içerebilir. Ama mantığını da kullanmak isteyebilir. Ama duygusal olarak yapacak bu hamleleri. Temelinde duygu var. Açılım bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir ve güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.